Merhabalar, ben NPİSTANBUL Beyin Hastanesi'nden uzman psikolog Aslı BAŞABAK BHAİS. Bugün sizlerle online terapilerin kullanımı hakkında görüşüyor olacağız. Bildiğiniz üzere dünyamızda ve ülkemizde giderek artmakta olan koronavirüs salgını sebebiyle birçok tedbir almaktayız. Bu tedbirlerin başında kendimizi kalabalıklardan uzak tutuyor olmak, sosyal izolasyon dediğimiz evimizde zaman geçiriyor olmak en iyi önlemlerden bir tanesi. Bu dönemde eğer devam etmekte olan terapi süreciniz varsa bu süreci aksatmıyor olmak çok önemli. Aynı zamanda döneme bağlı olarak yeni çıkan kaygılarınız, korkularınız varsa ve bunlar sizin günlük hayatınızı etkilemeye başlamışsa lütfen konuyla ilgili bir psikologdan ya da bir psikiyatristten destek alın. Bunun için kalabalıklara, hastanelere ya da kliniklere gitmeniz gerekmiyor. Online terapi dediğimiz yöntem de tam da bu dönemlerde kullanmak için tercih ettiğimiz seçeneklerden. Online terapi yönteminde sizler evinizde bilgisayar ya da tablet, cep telefonu gibi bir araçla psikoloğunuzla görüşmeniz, bulunduğunuz yerden tıpkı yüz yüze görüşmelerde olduğu gibi sorunlarınız üzerine, var olan gelişmeleri korumak üzerine çalışmanız mümkün. Hepinize sağlıklı günler.